Herkese merhabalar. Bugün sizlere yapay zeka dersinde dönem projem olan filtre önerme uygulamasını sunacağım. Projemizde genetik algoritma kullanılmıştır. Galeriden veya kameradan uygulamamızı iki şekilde fotoğraf aktarabilmekteyiz. Kullanıcım, kullanacağımız fotoğraf bu fotoğraftır. Ee, şu an bu fotoğraf üzerinde bir filtre uygulanmamıştır. Bu fotoğrafı galeriden seçtiğimiz zaman bize e, üzerinde filtre uygulanmış fotoğraflar önerilmektedir. İlk olarak ilk açıldığında tüm fotoğraflar random olarak e, filtre değerleri üretilmiştir. Sola çekerek ya da sağa çekerek veya yukarı kaydıraraktan bu fotoğrafı e, ne kadar sevdiğimiz ya da sevmediğimizi belirtmekteyiz. E, bu, bu fotoğraf üzerinde e, sekiz adet filtre uygulanmıştır. Bunlar Gamma, Exposure Adjust gibi filtrelerdir. Bunları seçmemizin nedeni e, tek input değeri alan filtreler olmasıdır. Bu da işimizi kolaylaştırdığı içindir. Daha fazla filtreler de kullanılabilmekte. E, genetik algoritmayı açıklamam gerekirse, yani kısa bir tabirle, buradaki filtrelere verdiğimiz değerler float sayılar e, array olarak düşündüğümüz zaman e, D N A'mızı oluşturmaktadır. Biz bu fotoğrafı beğenip ya da beğenmediğimiz zaman e, beğenirsek bu D N A'nın e, gelecek nesillere aktarılma olasılığı daha fazla olacaktır. E, bunun dışında e, her jenerasyonda da D N A üzerinde mutasyon e, oranı e, mutasyon oranı kadar da bir e, randomize olaraktan değerin değişmesi mevcuttur. Ee, örnek olarak e, bu fotoğrafı seçtiğimizi düşünelim. Hani bu e, bu filtreyi sevdiğim, seçtiğimizi düşünelim. Bunu çok beğendim. Bunu bunları beğenmedim. Bir de bunu beğendim diye düşündüğümüz zaman bu fotoğraflar e, gelecek nesillere aktarılmakta. E, buradaki seçimlerimize bağlı olarak e, bize önerilen filtreler daha düzgün şekilde ve bizim seçtiğimiz e, filtrele, filtrelere e, uygun olaraktan önerilmektedir. E, mesela örnek verirsek bunu beğendik. Bunu beğendikten sonra da diğer ekranda da ayrıca bir edit ekranımız mevcut. Buradan da gerekli küçük ince ayarları yapabilmekteyiz. E, işlemimiz bittikten sonra ya da örnek mesela filtre ekleyelim buradan da. Buradan da böyle bir filtre ekleyelim örnek verirsek. Dedikten sonra da bunu diğer uygulamalarda ya da e, galerimize kaydedebilmekteyiz. E, projemizde basic olarak bir dark mode da mevcut. E, aktif olaraktan. Galerimiz vesaire, bunları da gösterelim. Bunu seçtikten sonra buradan aynı şekilde fotoğrafımızı kaydedebilmekteyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.